Beni bir arkadaşım şey diyor, hani dizilere, filmlere de gitmek ister misin? Ben de iyi, hani manken olarak katılayım oldum. Katıldıktan sonra içerideki sektör çok hoşuma gitti. Yani hani doğallık daha ön planda. Şimdi mankenlikte bir daha poz olarak takılıyoruz. Yani kocaman bir ailenin içindeyim. Zaten yani yirmi yıllık bir başarısından daha da ötesi varmış. Ve o başarının içerisinde dahil olmak on dokuz ve yirminci yıllarında hani muhteşem bir his olarak geldi bana ve yani iyi ki de dediğim, iyi ki de böyle bir ailenin içerisinde gerçekten adım olarak attığım ve benim için aynı zamanda bir eğitim. Çünkü annemin bana bu konuda desteği inanılmazdı. Yani onun sayesinde daha fazla, daha sıkı sıkı tutunabildim.
Hürriyet nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. yirminci sezonuna yine bomba gibi giren Arka Sokaklar dizisinin Merve'si Felicia Sağnak bugün tüm güzelliğiyle, tüm sempatikliğiyle karşımda. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Valla biz de çok iyiyiz. Öncelikle teşekkür ediyorum. Yani çok yoğun bir tempoda olduğunu biliyorum ve bu kısa, e, zamanda böyle hemen ayarladık ve buluştuk. Çok teşekkür ederim tekrar.
Evet, ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ olun.
Şimdi arka sokaklara geleceğim. Çok fazla merak ettiğim şey var. Biraz, e, Felicia ile başlamak istiyorum ben bugün aslında. Çünkü senin hikayeni de çok merak ediyorum. Yani Merve'nin hikayesi evet bir tarafta ama ben bugün Felicia'nın hikayesiyle başlamak istiyorum. Ee, aslında Moldova doğumlusun sen bildiğim kadarıyla.
Moldova doğumluyum. Annem Ukraynalı, babam İtalyan. <laughs> Evet, e, ben de Moldova'da doğdum.
Öyle mi?
Öyle karışık bir melez, hani her yerden var gibi.
Bu güzelliğin sebebi.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Tam bir international bir durumum var.
Evet.
Ee, annemin ikinci evliliği Türk babamla oluyor. Ee, bu da daha ben çok küçük yaştayken zaten, hani daha üç dört yaşındayken. E, sonrasında Türk babam da, e, Türkiye'de yaşamamızın daha güzel olacağını söylüyor, yani Moldova yerine. E, sonrasında buraya yerleşiyorum komple annemle birlikte ve komple hayatım artık sonra Türkiye oluyor.
Türkiye.
Aslında Türk vatandaşı oluyorum ilk başta, sonra artık tamamen Türk oluyorum. <laughs>
Aslında şimdi Türkçen de çok iyi. Yani program öncesi de konuştuk. Hani altı yaşından beri burada olmanın getirdiği bir şeyle aslında hani daha çok Türk kültürünü almışsın sen zaten.
Evet evet, yani, e, aslında ismimden kaynaklı, bir de hani doğum yerim bir şey diye aslında bu isimleri söylüyorum ama yok, yani gerçekten bir Türk'üm. Yani Türk kültürüyle, Türk, e, insanlarıyla büyüdüm ve onlarla daha aslında sıcağım. Ben de bir Türk oldum hani bu yüzden.
Senin isminin de ilginç bir hikayesi var bildiğim kadarıyla. Felicia, Felicita'dan geliyor.
Felicita şarkısından.
seksenlerin şarkısı. Nedir onun özel bir anlamı var duyduğum kadarıyla.
Evet, e, benim büyük anneannem, e, vefat etti. Hani, e, çok, e, sevdiğim, yani çok bayıldığım bir kadındı.
Başın sağ olsun.
E, o bana Felicia ismini çok yakıştırıyor. E, ben de hani şey, e, ya böyle benim meleğim gibiydi. O yüzden hani Felicia ismi bende şey, yani çok daha değerli. Bir de hani çok sevdiği bir isim. Bir de anlamı da çok güzel. Mutluluk anlamına geliyor. O yüzden böyle çok yeri ayrı ve çok seviyorum, çok seviyorum.
Zaten insanlar isminin anlamını taşırlarmış. Sende de öyle güzel bir enerji var ki gerçekten böyle mutlu oldun, hani o gözlerin içi gülüyor derler ya, gerçekten öylesin.
<laughs> Evet, teşekkür ederim. İşte büyük anneannemin verdiği <laughs> güzel bir şey, enerji oldu bana.
<laughs> Peki oyunculuk nasıl girdi hayatına? Oyunculuğa nasıl karar verdin?
Oyunculuğa aslında e, manken olarak başladım ben bu sektöre. E, manken olacağım, model olacağım. Tabii o dönemde hani muhteşem insanlar var falan. E, sonrasında beni bir arkadaşım şey diyor, hani dizilere, filmlere de gitmek ister misin? Ben de iyi, hani manken olarak katılayım oldum. Katıldıktan sonra e, içerideki sektör çok hoşuma gitti. Yani hani doğallık daha ön planda. Şimdi mankenlikte bir daha poz olarak takılıyoruz. Ve bu yüzden e, beni zamanla bu çok bir yapaylaştırdı ve hoşuma gitmemeye başladı. Hani aslında yaş aldıkça, çünkü on dört yaşında başladım. Bu on sekiz on dokuz gibi böyle bir sorgulamaya başladım. Ya emin misin? Zorlanacaksın. Ee, bir de yurt dışına çıkmak istedim. Korktum çıkmaktan. Sonra içimde böyle bir savaştığım bir dönemde. Ne kadar güzel dedim, ne kadar rahat, ne kadar keyifli, içeride çok rahat olabiliyorlar, istedikleri gibi yapıyorlar, nasıl göründükleri umurlarında değil, sadece karakteri yansıtmak falan. İzledikçe çok hoşuma gitti, çok beğendim ve dedim ki neden olmasın? Bir de güzel teklifler de geldi. Hani oyunculuk dener misin, bence dene, bir çalış falan. Tamam dedim, eğitime başladım. Eğitimden sonra iyice evet dedim, tamam ben bunun içinde kalmaya devam edeceğim.
En büyük tutkularımdan biri demiştin sen daha önceki bir röportajında oyunculuk için.
Evet.
Çok da güzel anlatmıştın zaten.
Evet.
Peki Arka Sokaklara nasıl dahil oldun? Şimdi son iki sezondur aslında sen Arka Sokaklar ailesinin bir üyesisin.
Hı hı.
Merve karakteriyle.
Evet.
E, nasıl bir his? Yani bu kadar başarılı bir işte artık Türk televizyon tarihinin böyle kült olmuş işlerinden bir tanesi Arka Sokaklar. Nasıl bir his böyle bir ekiple ve böyle bir dizide rol almak?
Yani kocaman bir ailenin içindeyim. Ee, zaten yani yirmi yıllık bir başarısından, e, daha da ötesi varmış. Ve o başarının içerisinde dahil olmak on dokuz ve yirminci yıllarında hani muhteşem bir his olarak geldi bana ve yani iyi ki de dediğim, iyi ki de böyle bir ailenin içerisinde gerçekten adım olarak attığım ve benim için aynı zamanda bir eğitim, yani bir okula da girdim ben ve o okulda öğretmenlerim var ve çok da destek olunuyor. Hani, e, aile, destek, huzur, E, tartışmalar bile olsa bu senin mutluluğun, iyiliğin, daha da iyi olman için olabiliyor. Ve çok güzel yani iyi ki de dediğim, iyi ki de içinde yer almaktan çok keyif aldığım bir iş.
Peki Merve senin hayatına neler kattı? Merve senin gözünde nasıl bir karakter mesela Felicia'nın gözünde?
Ee, Merve çok hırslı, ee, daha soğukkanlı, benden daha soğukkanlı. Duygularıyla değil, daha mantığıyla ve azmi karak-, e, azmiyle daha fazla hareket ediyor. Ee, bu da bana bir cesaret vermeye başladı. Hani onun gerçekten bir konuya çok daha hızlı atlayıp ve azmiyle ilerlediği ve ben yaparım, tamam ben ona da giderim modunda olduğu ve başarmanın daha da ötesi var. Hani ben sadece burayı kabul etmiyorum, ben yukarıya da çıkacağım ve o yukarıya kendimi kabul ettireceğim pozisyonu. Ben, bana daha fazla cesaret veriyor şu anda hani ve daha çok hoşuma gidiyor.
En sana uzak yönü ne Merve'nin?
En uzak yönü
En benzemeyen yönünüz?
ya soğukkanlılığı. Hani ben birazcık daha duygusalım. Hani ben en ufak bir şeyde daha içime atıp daha düşünebiliyorum. Fakat Merve'de bu düşünce yok. Merve daha hani okey ben bunu daha şey yaptım, başka bir yöne doğru gideceğim. Tamam ben bunu halledeceğim, ben göstereceğim kendimi deyip daha hırslı yapabiliyor. Ben birazcık daha duygusal taraftan yapıp daha sabırlı, hani bekleyeyim tamam, kendimi de hazmedeyim o konuya falan. O, o biraz o fark ediyor.
Merve cesur da bir karakter. Sen Merve kadar cesur musundur hayatta?
Yavaş yavaş oluyorum. Hani <laughs> benim bunun için birazcık zamana ihtiyacım vardı. Küçükken daha, e, aslında küçükken daha korkaktım. Hani birazcık daha korkardım, çekinirdim. Büyüdükçe bu cesurluğum, evet ya yapıyorsun ve yani başarılar aslında bunu sağlıyor. E, Merve'de mesela bu kendi içinde var. Hani kendini gösterme hedefinde ve bu cesurluğunu daha rahat yapıyor. Ben de birazcık zamanla, yaşla birlikte böyle hani yaşadıklarımla birlikte daha cesur olabiliyorumdur diye düşünüyorum.
Bugüne kadar hayatta aldığın en cesur karar neydi sence?
En cesur karar galiba şey, tiyatroya başlamak. Tiyatroydu. Hani o sahneye çıkarım ya, hani korkmuyorum ve çıkarım dediğim an zaten benim aynı zamanda dönüm noktam. <laughs> O yüzden hani kesinlikle en cesur kararımdır.
Peki şimdi arka sokaklara yine dönecek olursam, e, yani evet çok güzel bir ekip ve her e, hafta farklı bir bölüm izliyoruz. Her hafta farklı bir konu izliyoruz biz aslında.
Hı hı.
Seni böyle en etkileyen bölüm hangisiydi onu merak ediyorum ya da sahne de olabilir.
Dediğiniz gibi her hafta bir şey, toplumsal olayı işliyoruz.
Konu, evet.
Aslında hepsi birbirinden e, kötü ya da duygusal olarak aslında zorlayıcı olabiliyor.
Hı hı.
Fakat benim hiç unutamadığım geçen sezon e, Narin konusunu işlemiştik. Oradaki Yani bütün bir hafta boyunca gerçekten çok okuduğumuzda da çekerken de çok zorlandığımız ve duygusal anlamda e, yoğun bir şey bölümdü.
Peki yeni sezonda bizi neler bekliyor? İpucu alabiliyor muyuz? <laughs> Şimdi yayınlandı aslında birkaç bölüm. Ee, ama neler olacak? Şimdi bir de Bozo, yani yeni karakterler de girdi. Onlardan biri de Bozo karakterini canlandıran Sarp Levendoğlu.
Evet.
Ki sizin onunla da önümüzdeki e, ilerleyen zamanda bir şeyler olacak gibi düşünüyorum. Neler olacak?
Şöyle, e, genel arka sokaklarda bol duygular, karmaşıklıklar e, ve bol aksiyon bekliyor. E, Bozo ile olan Merve durumu da e, hani onu ben de <laughs> zamanla aslında öğreniyorum. Tık diye bir şey söyleyemem ama hani daha güçlü bir karakter, e, Merve'den daha güçlü ve e, daha yani daha cesur kararları çok daha rahat verebiliyor. Merve bu konuda daha evet cesur ama bir Bozo kadar cesur değil. Daha dengeli, daha e, düşünerek hareket edebiliyor. O yüzden aslında böyle bir güzel bir dengenin sağlayabileceğini düşünüyorum. Hani bir güçlü karakterle anlaşmak da zordur bu arada.
Evet.
Merve'nin ona empati duyması, onu anlamaya çalışması, onun içini görmeye çalışması aslında bu dengeyi daha güzelleştiriyor ikisi arasında. Öyle bir durum var. Yani <laughs> diğerlerini bilmiyorum. Spoiler çok veremeyeceğim.
Seni peki özel hayatında ne etkiler karşı tarafta? Felicia neye vurulur mesela?
Ben davranışlara çok vurulurum. Hani e, ben de aslında Merve gibi diyeyim, yani kendi, yani ondan örnek vereyim şu anda. Karşı tarafın yaptığı hareketleri yargılamaktansa aslında onu neden yaptı ya da bu hareketi yapıyor, ha şu anlamda yapıyor, çok dikkat ederim bir insanın hareket ve davranışlarına. O yüzden benim hiç ummadığım bir şekilde, yani klasik versiyon yerine hiç ummadığım bir şekilde hareket ettiğinde, daha düşünerek bir şeylere hareket ettiğinde böyle ha, <laughs> gerçekten mi falan diye hemen yumuşarım.
Sen daha önce verdiğin bir röportajda aşk sonu olmayan bir uçurum gibi demiştin. Hala aynı düşüncede misin yoksa yıllar bu fikrini değiştirdi mi?
Yani şey, gerçekten uçurum gibi. Hani hala evet öyle düşünüyorum.
Aynı görüştesin.
O uçurum hissi, o bir düşme hissinin ağzımıza gelmesi, kalbimizin ağzına, ağzımıza gelmesi muhteşem bir his. E, fakat şöyle bir durum oldu. E, güvenlik ipi gerekiyormuş. Hani <laughs> düştüğünde en azından ya o düşerken ben bileyim, hani o tutabileyim o güvenlik ipini.
Kaldıracak şöyle bir hani. Tutabiliyor.
Yani evet rahatlıkla şey yapayım ama fakat o güvenlik ipi olsun. Hani ona geldim <laughs> büyüdükçe.
Çok düştüğün oldu mu?
Çok düştüğüm olmadı. Hissim çok güzel. Hani o uçurum hissi gerçekten mükemmel. Fakat o güvenlik ipini ben zaten hep tutuyormuşum aslında, varmış. Sadece o sonsuz değilmiş. Onu fark ettim.
Peki Felicia setten arta kalan zamanlarda ne yapar? Yani çok fazla biliyorum vakit olmadığını ki şu şeyde bile zor ayarlayabildik ama hani nelerle mutlu olursun? Nelere zaman ayırırsın?
Eee, aileme çok zaman ayırırım. Onlarla vakit geçirmeyi, onlarla bir şeyler paylaşmayı çok severim. Bir de aynı keza arkadaşlarım. Hani gerçekten çok arkadaşım var ve olabildikçe böyle boş kalan zamanda herkesle vakit geçirmeye çalışıyorum. Çünkü herkesin enerjisi bambaşka oluyor. Yani bir telefon konuşması da olabilir. Bir iki saat konuşursun, iki saat görüşürsün. Onları çok severim. Bir de aynı zamanda hani kişisel zevkler, hani işte bir işte tatile gidebiliyorsam tatile gitmek, bir yer keşfetmek ya da bir filmi beraber izlemek biriyle falan. Hani böyle daha klasik düz şeylerde hani onlara vakit ayırayım. İşte kendimi daha nasıl geliştirebilirim? Aa işte atıyorum poligona gideyim. Yok işte tenise gideyim. Hani daha böyle sporsal aktiviteleri çok severim. Yani full aktivite yapayım o aralarda. En azından bir kere bir şey yapayım.
Hareketli misindir normal hayatında da?
Evet, hani çok severim. Hani bir yerlere gideyim, bir şeyler yapayım, orada onu keşfedeyim, yeni bir şey öğreneyim, işte yemek sanatlarını öğreneyim, oradan farklı bir yere gideyim, orayı keşfedeyim falan. Hani full gezeyim edeyim, öğreneyim modundayım.
Peki bu yolculukta neler hedefliyorsun? Oyunculukla ilgili böyle Felicia'nın hedeflediği neler var? Neler yapmak istiyorsun? Evet, Arka Sokaklar şu an çok güzel gidiyor. Biz Merve'yi de bu sezon gene zevkle izleyeceğiz. Ama sonrası için ya da ileriye dönük planların arasında neler var?
Yani bu o kadar belirsiz bir şey ki yani ne olacağı, ne edeceği belli olmayan. Hani benim şu anda hedefim olabildikçe kendimi aslında geliştirerek bir ilerleme kat etmek için şu anda daha fazla uğraşıyorum. Fakat böyle hani bir uç nokta değil de daha birazcık ileriki mesafe olarak düşündüğümde yani yurt dışına çıkmak çok istiyorum. Ee, yani dilimi geliştireyim hani daha fazla. Onların çünkü sistemiyle bizim sistemimiz arasında bir fark olabiliyor. Onların sistemine ayak uydurabilecek kadar oraya açılabilmeyi çok istiyorum. Yani en büyük asıl e, ilerlemek bu olurdu benim için.
Kariyerinle ilgili peki hayatında birine teşekkür edecek olsaydın kime ederdin?
Aileme. E, çünkü annemin bana bu konuda desteği inanılmazdı. Yani onun sayesinde daha fazla, daha sıkı sıkı tutunabildim. Bir de e, gerçekten arkadaşlarım. Yani bütün arkadaşlarımın e, desteği, düştüğümde kaldırması. Belki anne bunu çok iyi anlayamıyor. Hani daha e, sana özel bakabiliyor duyguya.
Hı hı.
Fakat arkadaşların daha genel, e, geniş açı perdeden bakabiliyor. Aslında hem arkadaşlarıma hem de aileme hani minnet duyuyorum bu konuda.
Annen zaten sıkı da bir Arka Sokaklar fanı bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet. <laughs> O gerçekten birinci bölümden itibaren izliyor.
Bayağı izliyor. Gerçekten.
Şimdi annem Ukraynalı olduğu için hani Türkçe öğrenmek için hani bol bol iş izliyordu.
İzliyor.
Bu Arka Sokaklarla başladı. Hani polisiye hikayeleri de çok severdi annem. E, Türk işi olunca da hem izleyeyim hem dil öğreneyim moduyla başladı ve asla bırakmayan ve gerçekten yirmi yıldır düzenli <laughs> izleyicisi annem yani.
O zaman Arka Sokaklar'ın enleriyle kapatalım. Sana biraz böyle enlerini sormak istiyorum.
Tamam.
Mesela Arka Sokaklar setinin en güldüreni kim?
En güldüreni.
En eğlenceli olanı.
Ee, Özgür abi. <laughs> Özgür abiyi söyleyebilirim hani. Bir sürü var bu arada, gerçekten çoğu kişi çok komik. Hani işte Burak abi de, Şevket abi de falan ama şu anda tek kişi Özgür abi diyeyim.
Özgür Ozan.
Özgür Ozan.
En duygusalı?
En duygusalı benim için Ebru abla. Ebru Cündübeyoğlu.
Ebru Cündübeyoğlu.
O daha duygusal.
En disiplinlisi?
Ee, Zafer Ergin. <laughs>
En çalışkanı? Yani herkes çalışkan ama böyle hani en
Hmm, en çalışkanı Oya abla. Oya abla diyeyim.
sete en erken gelen?
En erken gel. Bu arada bu konuda herkes erken. Hani burada tek bir şu daha erken geliyor diyemem. Herkes.
Geç kalan var mı? <laughs> En geç gelen <laughs> diyeyim o zaman.
Geç. <laughs> Şey, bunu söylersem setten atılabilirim. Yok hani gerçekten şaka bir yana yok. Kimse de geç kalma huyu ben görmedim.
En iştahlısı, en oburu? <laughs>
<laughs> Yani herkes çok sever. Fakat hani Burak abi diyebilirim, daha iyi bilir. Ya Şevket abi de olabilir bu arada. O da sever.
Vallahi Felicia iyi ki geldin. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Yani seni tanıdığım için gerçekten çok mutluyum.
Ben de öyle. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, ben teşekkür ediyorum tekrar. Ee, zaten takip ediyor olacağız ve yeniden görüşüyor olacağız. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, davetiniz için çok teşekkür ederim. Aynı keza seyircilere de e, bizi takip eden, destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu kadar. <laughs>
Evet, bu haftalık bizden bu kadar. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.